Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, YouTube'da Feyyaz T V diye bir YouTube kanalı var. Ee, bu YouTube kanalının oynatma listesinde ahirete iman, ee, Allah'ımızın Celle Celaluhu isimleri işte. Onunla ilgili konular var. Ahirete iman. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in gaybi haberleri var, bilimsel mucizeleri var, yaratılış delilleri var. Yani bu gibi bölümleri mesela hani iman olan kişiler, hani elhamdülillah Müslümanım diyoruz, diyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Şimdi biz izlersek bizim de imanımızın kuvvetlenmesine, zaten inandım dediğin şeyleri bu sefer ne oluyor? İmanın daha kuvvetleniyor. Belki biz sadece hani annemiz babamızdan hani öyle duyduk diye hani biz de Müslümanız diyoruz ama bir de araştırarak, kendimiz hani araştırarak, bilgi edinerek, görerek, değil mi? Orada ayet-i kerimeler, işte akli mantıki delillerle de ispat yapılıyor. Bak hani Allah-u Teala var diyor ama gerçekten de bu aklen de olmak zorunda yani. Zaten insanın imanı olduktan sonra ne tam böyle imanı kuvvetli oldu mu zaten diyorsun Allah-u Teala hikmet sahibi, o haşa her yaptığında hikmet vardır. Bazı şey insan anlamasa diyor ki yani ben anlamasam bile bunun altında hikmet vardır diyorsun. Ama bu Feyyaz T V kanalı sen öyle demene gerek bırakmıyor. Senin aklen de gerçekten de diyor bu hikmeti de sana görmene vesile oluyor. Bu sefer insanın gerçekten hani imanın kuvvetleniyor. Daha da böyle güzel yani. Bunu herkesin izlemesini tavsiye ederim. Müslümanlar izlerse ne oluyor? Bu kişilerin imanının kuvveti artıyor, nuru artıyor, yakini artıyor. Müslüman olmayan kişiler de izlerse de iman etmesine vesile oluyor inşallah Teala. Yani yakınlarımızda böyle İslam dışı bir inancı olursa ne olursa olsun Yahudi, Hristiyan, ateist, işte deist ne derlerse desinler. Yani isim önemli değil. Bunların da hangi birisi samimi bir şekilde, hani nasıl samimiden maksat ne? İşte bu, yani baştan sona sarıp böyle rastgele izlemeden, kendini şartlamadan bir baksın böyle. Yani bu benim sonsuz hayatımı ilgilendirecek bir şey diyor Müslümanlar. Sonsuz bir cehennem azabı varmış. Hadi ben inanmıyorum diyelim diyor ama o inanmayan kişi için söylüyorum. Bir açıp izlese bile baştan sona yani imkanı yok. Çünkü gerçekten hani akli mantıki deliller de sana onu ispat ediyor yani. İnkar edemiyorsun. İnkar etmek için yani nasıl diyeyim size? Doğruyu gördüğün halde inkar etmen lazım. Yoksa yani bir insan oradaki videoları görüp de ben hani inkar etmesine imkan yok normalde. Dediğim gibi bak Feyyaz T V diye bir YouTube kanalı var. Oynatma listesini açın. İşte ben mesela diyeyim inanmayan bir insan için ben hangisi nereden başlamasını tavsiye ederim. Başta mesela yaratılış delilleri, sonra Kur'an-ı Kerim'in gaybi haberleri, Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizeleri, ahirete iman, Allah'ın Celle Celaluhu isimleri, Bir de mesela Cehennem diye bir video var. Oradaki insan mesela sonlara, sonlara doğru onu da izlesin. Yani gerçekten hani başta bunları izlesin. Bunları izledim zaten ikna olur. Bir de Cehennem diye bir bölüm var. Onu da izlerse bir insan, mesela bunu Müslümanlar da izlerse günahlara girmesine engel olur. Biz dünyada bile en ufak bir ceza oldu mu, bir şey oldu mu, biz bir yanlış yap, hapis cezasından dolayı bile biz bir bazı yanlışları, mesela para cezası bile olsa bazı yanlışları yapmaktan bizi caydırabiliyor. Böyle bir mesela azap, azabın olduğunu bilirsek, tabii biz Allah'ın rızasını kaybetme korkusundan dolayı aslında sakınmamız gerekiyor ama insan bazen işte azabı görünce de o azap da insanın günahlardan sakınmasına sebep olabiliyor. Yani insan tabii başta azaptan dolayı sakınır ama sonra Allah Teala'yı tanıdıkça insan zaten onun rızasını kaybetmemek için insan sakınıyor aslında. Peki en başta Allah Teala'yı tanımak geliyor. Allah Teala'yı insan tanıdıkça sevgisi artıyor, saygısı artıyor, rızasını kaybetme korkusu artıyor bu şekilde.